3 Ağustos 1992. Bu neredeyse bir haftadır devam ediyor. Kimse bana inanmıyor. Normalde böyle bir günlük falan yazmam. Ama başıma gelen şeyler bana kafayı yedirtecek gibi. Belki gördüklerimi yazarsam ve doğru insanlara gösterirsem bana yardım edebilirler. Geceleri evimizin etrafında dolaşan bir adam var. Ne istediğini bilmiyorum fakat bana zarar vereceğini biliyordum. Onu ilk gördüğüm zaman dişlerimi yeni fırçalamış pijamalarımı giyiyordum. Odanın ışığını kapatmıştım ve artık camım parlamıyordu. Öyle olunca sokağın karşısındaki sokak ışığını görebiliyordum. Altında bir adam vardı ve doğrudan bana bakıyordu. Mesafeden dolayı tam göremiyordum ama sanki yüzünde kocaman bir gülümseme var gibiydi. Hatta doğal olamayacak kadar büyük bir gülümseme. Bu beni çok rahatsız etmişti. İlk başta bir şey düşünmedim. Yani sonuç olarak sokakta duran bir adamdı. Üstümü değiştirirken izleyen bir sapıktı sadece. Ailem paranoyak olduğumu düşünmesini istemediğim için yatmaya gittim. Bir sonraki gece ışıkları kapattığımda o adam gene oradaydı. Ama bu sefer adamı gördüğümde eve doğru yürümeye başladı. Bana bakmasından hoşlanmamıştım. O yüzden pencereden geriye çekildim. Cesaretimi toplayıp tekrar camdan baktığımda bu sefer yüzündeki o kocaman gülümsemeyle yolun ortasında durmuş eve bakıyordu. Yatağıma geçtim. O gece uykuya dalmam uzun bir süre aldı. Gergin bir şekilde sürekli pencereye bakıyordum. Üçüncü gece yine aynı şey oldu. Fakat bu sefer adamın evin önündeki kaldırıma kadar yürüyüşünü ve oradan bana bakmasını izledim. Artık bu olayı birine söylemenin vakti gelmişti. Babama seslendim ben de. Babam odama geldiğinde gülen adam çoktan gitmişti. Dördüncü gün gülen adam geri dönmüştü ve evin önündeki kaldırımda duruyordu. Hemen babama seslendim. Babam elinde bir sopayla evin önüne çıktı bu sefer. Babam mahallede ve evin çevresinde bir saat dolandıktan sonra eve geldi ve kimseyi bulamadığını söyledi. Oldukça da sessiz bir mahallede yaşıyorduk. O yüzden birisinin kimseye fark edilmeden mahalleye geç bir saatte gelip gitmesi zor bir durumdu. Babam mahalledekilere bir şey görüp görmediklerini soracağını söylemişti. Bir sonraki gece babam ve mahalleli karar almışlardı. Saat 9'da benim yatma saatimde olan 11'e kadar camlardan dışarı izleyeceklerdi. Fakat o saate kadar kimse bir şey görmedi. Babamın bütün bunları uydurduğumu düşünmeye başladığını hissettim. 7 Ağustos 1992. Babam ve mahalleli 3 gün boyunca nöbete devam ettiler ve gülen adam gelmedi. Babam belki de adamın çektiği tepki onu korkutmuştur dedi. Bense sadece gülen adam ortadan kaybolduğu için mutluydum.
Umuyorum temelli gitmiştir. Hala uyumakta zorlanıyorum ve kabuslarımda gülen adamın eve girip beni yakaladığını görüyorum. Eğer ki onu yakalayabilirsek çok daha güzel olacak. 8 Ağustos 1992. Gülen adam geri geldi. Sokağın karşısındaki sokak lambasının altında duruyordu yine. Babam zaten bana kızgın gözüküyor. O yüzden adam yaklaşana kadar ona söyleyemem belki. Bütün bunların bitmesini istiyorum sadece. 9 Ağustos 1992. Yine yaklaşıyor. Dün akşam evin önünde yolun bizden tarafındaydı. Yavaşça eve doğru yürüyordu. Pencerenin altından beni göremediği bir yere saklandım ve bütün gece orada uyudum. 10 Ağustos 1992. Gülen adam dün gece penceremin önündeydi. Uyanıp onu gördüğümde o kadar yüksek bir çığlık attım ki babam odaya koştu. Fakat babam geldiğinde adam gene çoktan gitmişti. Annem polisi aradı. Polisler tüm mahalleyi aradılar ama hiçbir şey bulamadılar. Adam hakkında bir uyarı ilanı bastıracaklardı ama adamı iyi bir şekilde tarif edemedim. Yani sonuç olarak karanlıktı ve görebildiğim tek şey onun suratındaki o aptal gülümsemeydi. Umuyorum polis onu bulur ve vurur. 11 Ağustos 1992. Anneme odamın camına film çekmesini söyledim. Gülen adam belki beni görmezse beni yalnız bırakır. Onu orada bir gece daha görmeye dayanamam. Artık odamda da uyumak istemiyorum. Her gece ne olur ne olmaz diye pencere kilitlerimi kontrol ediyorum. 12 Ağustos 1992. Pencereyi filmleri bugün çektik. Umuyorum artık gülen adam beni görmeyip korkutacak başka bir çocuk arar. 13 Ağustos 1992. Gece boyunca uyanıp camdaki filme bakıp kalıyordum. İçimde bir his var. Sokaktaki lambanın ışığında az da olsa filme vuruyor. O ışığa bakarken bir gölgenin ileri geri hareket ettiğini gördüm. Çok korkmuştum. Ama daha sonrasında gölge hareket etmeyi bıraktı. Yorulup uyuyakalmadan önce 2 saat kadar izlemiş olmalıyım pencereyi. 14 Ağustos 1992. Dün gece geç saatte uyandım. Filme gelen bir ışık yoktu bu sefer. Bir şey penceremin tam önündeydi. O yüzden içeriye ışık gelmiyordu. Sessizce yatağımdan kalktım ve babama söylemeye gittim. Babam huysuzlandı ve sopayı alıp dışarıya çıktı. Onu odamdan izledim. Gölge bir süreliğine orada kalmaya devam etti. Sonra babamın geldiğini duyunca uzaklaştı. Ardından babamın gölgesinin ve o gölgenin üstünden geçtiğini gördüm. Babam evin etrafına tur attıktan sonra geri geldi ve hiçbir şey görmediğini söyledi. Penceremin önünde herhangi bir ayak izi bile yoktu. Babam beni oturttu ve benimle uzun bir konuşma yaptı.
Bütün bunları uydurduğumu düşündüğü çok belli. Ne yapacağımı bilmiyorum. 17 Ağustos 1992. Gölge her gece gelmeye devam ediyordu. En sonunda cesaretimi toplayıp camdaki filmden dışarıya baktım. Ama karşımda onu gördüm. O loş ışıkta parlayan gözlerini gördüm ve o büyük gülümsemesini. Pencerenin tam önünde. Kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. Bacaklarım titriyordu. Neredeyse düşecektim. Yatağa oturdum ve uyuyana kadar camdaki filme düşen gölgeyi izledim. Ya pencereyi kırıp içeriye girerse ve beni kurtarmaya gelenler zamanında yetişemezse diye korkuyordum. 22 Ağustos 1992. Bu doğru değil. Görüyor olduğum şeyi görmemem lazım. Bunun gerçek olduğunu bir türlü anlayamıyorum. Gülen adam odamın içindeydi. Uyandım ve içerideydi. Tam yatağımın karşısındaki duvarın önünde duruyordu. O kadar çok bağırdım ki babam odaya koştu. Fakat ışığı açtığında gülen adam çoktan gitmişti. Kalbim atıyordu. Ne diyeceğimi bilemedim. O yüzden yalan attım. Pencerenin önünde birini gördüğümü söyledim. Babam pencereden dışarıya baktı ve yatağa kızgın bir şekilde gitti. Annemle babam bir şey hakkında tartışıyorlar şu an. Ama ne hakkında olduğunu bilmiyorum. Babamın bütün bunları uydurduğumu düşündüğünü biliyorum. Ve zaten bana neden inansın ki? Bir insan kilitli bir camdan odaya girip ardından nasıl kaybolabilir ki? 23 Ağustos 1992. Geri gelmişti. Odama uyuyormuş gibi yaptım. Sadece durdu ve beni izledi. O kadar korktum ki kesin anlamıştır uyanık olduğumu. Kalbim deli gibi atıyordu ve nefes alışverişlerim çok hızlıydı. Ama gözlerimi kapalı tuttum ve dinledim. Eğer uyuduğumu düşünürse bana zarar vermez diye düşündüm. 24 Ağustos 1992. Neredeyse hiç uyumadım. Yine odamdaydı ve bu sefer uyanık olduğumu anladığımda üstüme doğru yavaşça yürümeye başladı. Gözümü her kapattığımda durdu ve tekrar ona baktığımda ise yürümeye devam etti. Ben de sadece gözlerimi kapatabildiğim kadar güçlü kapatıp yorgunluktan uyuyakalana kadar öylece uzandım yatakta. Artık odamda uyuyamam. Salondaki koltuğa gidiyorum. 30 Ağustos 1992. Salondaki koltukta 5 gece uyuduktan sonra ailem bu durumdan hoşnut olmadı. Bana inanmıyorlar ve artık odamda uyumamı istiyorlar. Okullar açıldıktan bu yana doğru düzgün uyuyamadım ve okuldaki derslerde uyuyakaldığım için başım hep belaya gidiyordu. Böyle bir konuda yalan attığımı neden düşünüyorlar anlamış değilim. Ama her durumda eski odama geri dönmüyorum.
6 Eylül 1992. Babam korkacak bir şey olmadığını göstermek için 5 gecedir benim odamda yatıyor. Ve bana eğer odanda uyumazsan bana ağır ceza vereceğini söylüyor. Oraya gitmek zorunda kalacağım için çok korkuyorum. 7 Ağustos 1992. Dün gece babam beni odaya itti ve kapıyı üstüme kilitledi. Uyumaya çalıştım ama çok korktum. Gece yarısından sonra uyandım ve gülen adam geri gelmişti. Yine ona baktığında bana yaklaştı. Onu yok sayıp gözlerimi her kapadığımda ise durdu. Uyuyormuş gibi yaptım. Ama gözlerimi kapattığımda onun gözlerimin üzerinde olduğunu hissettim. Nefes alışverişini duyuyordum. 8 Eylül 1992. Odamda yatmak zorunda oluşum konusuyla alakalı babamla bir kavga ettik. Nedensiz yalanlar attığım için bir psikiyatriste gözüküp beni ilaç aldırmakla tehdit ediyor. İlaç almak istemiyorum. Bütün bu olanlar gerçek. Neden bana kimse inanmıyor? Gerçekten çok yoruldum. 9 Eylül 1992. Babam odamın kapısına bir sandalye koydu. Odada gülen adamla takıldım kaldım. Bütün gece uyumadım. Yani bazı zamanlar bilincim kapandı, açıldı ama her zaman inanılmaz derecede korkuyordum. Gözlerimi az açıp gülen adama bakıyordum ama hemen ona baktığımı görüp bana daha da yaklaşıyordu. Parlayan gözlerini ve dişlerini görebiliyordum. Artık buna dayanamayacağım. Mutfak bıçağını alıp bu akşam yatakta bıçaklı olacağım. Bu onun son satırlarıydı. Ertesi sabah ailesi sandalyeyi kapıdan kaldırıp kapıyı açtıklarında Brian'ın elinde mutfak bıçağı, iki bileği de kesilmiş, kanlar içerisinde yatarken buldular. Pencereler kilitliydi ve odada ne bir ayak izi ne de bir parmak izi vardı. Hiçbir şey yoktu. Sağlık ekipleri yaraları Brian'ın yaptığını onayladılar. Bu dosyanın iki farklı psikiyatrik analiz raporu çıktı. Birisi gülen adamın artık Brian'la birlikte yaşadığı ve bir halüsinasyon olduğuydu. Diğeri ise gülen adamın Brian'ın depresyonun dışa vurumu olduğuydu. Depresyona odaklandığı her an daha da büyüdü, daha da yaklaştı ve görmezden gelmesi zorlaştı. Fakat odaklanmayıp yok saydığında ise olduğu gibi durdu. Her türlü Brian bu rahatsızlığından üstesinden gelemedi ve tek bir yoldan gitti. Ve bu onun sonu olmuştu. Fakat yakın zamanda genç bir çocuğun evinin önünde durduğunu iddia ettiği bir gülen adamla ilgili çağrı aldık. Acaba bütün bunlar gerçek miydi? Veya bütün bunlar tekrar mı yaşanacak? Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.